Selamlar herkese. Tabii ki de insanız. Tabii ki de hepimizin duyguları var. Ben seni severim, sen beni sevmezsin. O onu sever, öbürü öbürünü sevmez. Mehmet Ahmet'i sever, Ahmet başka birini sevmez. Hepimiz insanız. Hepimizin gıcık kaptığı şeyler de var, sevdiği şeyler de var, sevmediği şeyler de var. Yani bugünkü konumuz başlıktan da gördüğünüz gibi yani kötü ünlüler. Yani hakkında kötü şeyler konuşmak istemiyorum ama olan şeyleri söyleyeceğim yani ben sizlere. Hemen başlayalım. Yaklaşık on beş tane ismimiz var. İki part halinde yapacağım. Bu birinci part. Yani demek, demek istediğim yani herkes herkesi sevmeyebilir. Ben de bunları illa kötü amaçla söylemiyorum. Kötülemek için söylemiyorum. Sadece gözlemlediğim kadarıyla söylüyorum sizlere. Hemen başlıyorum. yedi sekiz tane ismimiz var. Bu part bir oluyor. Sinan Akçıl'la başlıyorum. Yani Sinan Akçıl yani bir rengi olduğunu düşünmüyorum. Hani mesela benim rengim bellidir. Gezdiğim arkadaş sayım bellidir. Yani muhatap olduğum insan sayısı bellidir. Ama mesela Sinan Akçıl ne siyah ya da ne, ne de beyaz. Böyle arada derede bir insan gibi geliyor bana. İkinci ismimiz de Demet Akalın. Yani Demet Akalın çok açık bir kötü. Açık bir insan. Yani böyle kadın düşmanı, insan düşmanı, ne bileyim böyle her şeye muhalefet oluyor. Böyle her şeye maydanoz oluyor. Yani çok değişik bir insan. Şarkılarını beğeniyorum. Yani sanatçı kişiliği benim gözümde güzel. Şarkılarını beğeniyorum ama kişiliği çok da hoşuma gitmiyor. Üçüncü ismimiz Özcan Deniz. Yani böyle gizli kötü, iyi görünümlü kötü. Yani çok tehlikeli, sinsi veya ne bileyim yani. Ee, onunla tanışmak istemezdim mesela normal hayatta. Onu hayatıma almak istemeyebilirdim Özcan Deniz'i. Çok değişik biri geliyor bana. Dördüncü ismimiz Can Yaman. Cancım tamam okey yakışıklısın, kaslısın, boylusun, postlusun ama oyunculuğun mas maalesef kötü. Kötü bir oyuncusun yani, ben ne diyeyim şimdi, olanı söylüyorum bak. Ben yiğidi öldürürüm, hakkını yemem. Gerçekten yakışıklı bir insansın ama oyunculuğun ciddi anlamda kötü. Ya bir de yani kimseyi takmıyorsun ama <laughs> tamam biz de seni takmıyoruz yani. Ben de seni takmıyorum. Çok da önemli bir insan değilsin yani benim için. Hani yurt dışında yaşıyorsun ama umarım bir daha da Türkiye'ye gelmezsin. Bak kötü kötü şey söylemiyorum kesinlikle. Kötü anlamda konuşmuyorum. Yakışıklısın, boylusun, postlusun, karizmatiksin ama çok egolusun. Bir de oyunculuğun çok kötü kardeşim. Can Yaman da bu şekildeydi ve Turabi var. Turabi uzun yıllar önce hayatımıza girdi Survivor'dan. Yani böyle iki bin on dörtte şampiyon oldu, on beşte şampiyon oldu. İleriki sezonlarda falan filan geldi böyle. Hayatımızda bayağı bir yer edindi. Yani sonra da küfürlü şarkı falan çıkardı. İşte gündeme gelmek için falan. Hani gündemden böyle sapmıştı yani. Gündemden çıkmıştı. Hani yıllar geçtikçe tabii unutuluyor insanlar. Böyle bir şeyler yaptı kendince. Los Angeles'ta yaşıyor kendisi. Yani Turabi böyle çok e, değişik mi desem, böyle artist mi desem, yani artist bir çocuk gibi. Bak çok iyi bir yarışmacı. Yiğidi öldür hakkını yeme. Çok iyi bir yarışmacı.
Ağzı çok iyi laf yapıyor. Ama yani artık Turabi, yani sene iki bin on dörtte değiliz, on beşte değiliz. Artık hayat çok değişti. Yani kendini geliştirmen gerekiyor. Böyle çok hani delikanlılık rolleri yapıyordu böyle iki bin on dörtte on beşte şampiyon olduğu dönemlerde. Böyle çok delikanlılık rolleri yapıyordu. Kamyon arkası sözler falan söylüyordu ama <laughs> o dönemler ciddi anlamda bitti. Artık iki bin yirmi altıdayız. iki bin yirmi altı. Düşünebiliyor musun? Turabi de bu şekilde. Hülya Avşar var. Ya Hülya Avşar'ı seven niye seviyor mesela abi? Niye seviyor? Ya ben sevmiyorum şahsen. Yani sevilecek bir tarafı yok diye düşünüyorum. Hani sevilecek bir tarafı olsa zaten ben severdim. Ben o kadar iyi niyetli ve o kadar temiz kalpli bir insanım ki iyi niyetli bir tarafı olsaydı zaten ben severdim. Yani çok egolu bir insan mı diyeyim böyle yani. Seveceğim bir insan gibi değil ya böyle. Ne bileyim yani. Hülya Avşar mesela benim bir komşum olsa mesela selam vermezdim ona. Veya ne bileyim bir tanıdığım olsa konuşmak istemezdim onunla. Çok iç açıcı gelmiyor bana. Onun da dönemi böyle eskidendi böyle. Eskiden daha popüler bir insan gibiydi geliyor bana. Ve Mehmet Ali Erbil. Bak en tanıdığım değişik insanlardan bir tanesi bak. Gerçekten ben bunu tanısam var ya, yolda görsem <laughs> kötü şeyler söylemek istemiyorum. Tamam her neyse. Ya gelmiş geçmiş en değişik insanlardan bir tanesi olabilir böyle. Çok böyle hmm, şimdi kelimeleri seçerek söylemek istiyorum ama yani böyle yavşak mı desem, böyle çok böyle kadınlara asılan, böyle çok değişik bir insan, böyle hiç güven vermiyor bana. Yani hayatımda olmasını istediğim bir insan tipi değil. Kesinlikle değil. Hatta ben bununla kavga bile ederdim yani hayatımda böyle bir insan olsaydı. Çok saygısız, çok böyle lakayt, böyle değişik bir yani. İstemezdim onu hayatımda. Kesinlikle istemezdim. Ve son ismimiz Bircan Bali. Söylemezsem olmaz diye bir programları vardı tabii bunların. Ben onu zaman zaman izliyordum. Her zaman takip etmesem de. Ya insanlar hakkında o kadar çok atıp tutuyor ki Bircan Bali. Yani böyle nasıl hala bu kadar o kadını seviyorlar gerçekten anlam veremiyorum ya. Gerçekten anlam veremiyorum yani. Düşünsenize mesela bir insan benim hakkımda o kadar çok atıyor, tutuyor, asıyor, kesiyor, şöyle böyle falan filan derken ben gidiyorum o insanı hala sevmeye devam ediyorum yani. Böyle bir şey var mı ya? Ya hala o insanın, hala o kadının peşinden giden insanlar var. Gerçekten anlam veremedim yani. Neyini seviyorsunuz abi? Neyini seviyorsunuz? Sevilecek bir tarafı yok. Yok. Yani dediğim gibi bu videoda bu şekildeydi. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler ediyorum. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Part ikide görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eyvallah.